İkinci kitap Eponine. bir. Çayırkuşu'nun Tarlası. Marius, Javert'in ani baskınının tuzağı nasıl sonuçlandırdığına tanık olmuş ama Javert üç at arabasına bindirdiği suçlularla uzaklaşır uzaklaşmaz bulunduğu yerden dışarı çıkmıştı. Saat daha akşamın dokuzuydu. Marius Courfeyrac'a gitti. Courfeyrac artık Quartier Latin'in gedikli sakinlerinden biri değildi. Siyasi nedenlerden Verrerie sokağına taşınmıştı. Bu mahalle o dönemde ayaklanma hazırlıklarının kol gezdiği mahallelerden biriydi. Marius, Courfeyrac'a "Sende kalmaya geldim," dedi. Courfeyrac karyolasının üzerindeki iki döşekten birini yere serip "İşte yerin hazır," diye karşılık verdi. Ertesi sabah yedide odasına geri dönen Marius, kirasını ve Madame Bougon'un borcunu ödedikten sonra kitaplarını, yatağını, masasını, konsolunu ve iki iskemlesini bir el arabasına yükleyip yeni adresini söylemeden gitti. Javert, akşamki olaylar hakkında Marius'u sorgulamaya geldiğinde karşısında taşındı demekle yetinen Madame Bougon'u buldu. Madame Bougon, Marius'un akşam yakalanan hırsızların suç ortağı olduğunu düşünüyordu. Mahallenin kapıcı kadınlarına "Bunu kim tahmin edebilirdi, kız gibi bir delikanlıydı," diye bağırıyordu. Marius'un bu ani taşınma kararının iki gerekçesi vardı. Öncelikle en itici ve en acımasız olaya, toplumsal bir çirkinliğe, kötü yürekli zenginden çok daha ürkütücü olan kötü yürekli fakire çok yakından tanık olduğu bu evden artık korkuyordu. İkinci gerekçe ise peşini bırakmayacak bir davaya karışmak ve Thenardier aleyhine tanıklık etmek istemiyor olmasıydı. Javert ismini aklında tutamadığı genç adamın korktuğunu, kaçıp gittiğini ya da belki de baskın sırasında evde olmadığını düşündü. Onu bulmak için çaba sarf etse de sonuç elde edemedi. Bir ay, sonra bir ay daha geçti. Marius hala Courfeyrac'ta kalıyordu. Mahkeme koridorlarını arşınlayıp duran stajyer bir avukattan Thenardier'in hapiste olduğunu öğrenmişti. Her pazartesi Force hapishanesi yönetimine Thenardier adına beş frank ödüyordu. Hiç parası olmayan Marius, beş frankları Courfeyrac'tan ödünç alıyordu. Hayatında ilk kez birinden borç istiyordu. Düzenli olarak ödünç alınan ve yatırılan bu beş franklar Courfeyrac ve Thenardier için bir muammaydı. Courfeyrac, "Bu parayı kime veriyor?" diye sorarken Thenardier ise "Bu para kimden geliyor?" diye düşünüyordu.
Marius zaten yıkılmış bir haldeydi. Her şey yeniden bir bilmeceye dönüşmüştü. Önünü görmüyordu. Hayatı bir kez daha el yordamıyla dolaştığı o gizeme gömülmüştü. O karanlıkta sevdiği kızı, babası olduğunu sandığı ihtiyarı, bu dünyada ilgilendiği ve tek umudu olan o iki varlığı bir an için çok yakından görmüş ve onları bulduğunu sandığı anda bir esinti tüm bu gölgeleri sürükleyip götürmüştü. Bu ürkütücü şoktan tek bir kesinlik ve gerçeklik kıvılcımı saçılmıştı. En ufak bir tahmin bile yürütemiyordu. Bildiğini sandığı ismi bile bilmiyordu. Kuşkusuz adı Ursül değildi ve çayır kuşu bir lakaptı. Ya ihtiyara ne demeliydi? Gerçekten polisten mi kaçıyordu? Marius'un aklına Invalides yakınlarında rastladığı beyaz saçlı işçi geldi. Şimdi bu işçiyle Monsieur Leblanc'ın aynı kişi olduklarını düşünüyordu. Demek kılık değiştiriyordu. Bu adamda hem kahramanca hem de şüphe uyandıran bir şeyler vardı. Neden yardım istemek için bağırmamıştı? Neden kaçmıştı? Genç kızın babası mıydı? Nihayet Thenardier'in tanıdığını sandığı adam mıydı? Thenardier yanılmış olamaz mıydı? Bu soruların hiçbirine yanıt bulamıyordu. Yine de tüm bunlar Lüksemburg bahçesindeki genç kızın meleksi zerafetine gölge düşürmüyordu. İçler acısı bir hüzün yaşayan Marius'un yüreğinde tutku, gözlerinde ise gece vardı. İtilmiş, çekilmişti ve kımıldayamıyordu. Aşk dışında her şey yok olup gitmişti. Aşkı bile sezilerini, ani parıltılarını kaybetmişti. Genellikle içimizi yakan bu ateş biraz da olsa önümüzü aydınlatacak yararlı bir ışık saçar. Marius, tutkunun o sessiz öğütlerini dinlemiyor, içinden asla "keşke oraya gitmeseydim, şu yolu deneseydim" demiyordu. Artık adını Ursül olarak anamayacağı kız kuşkusuz bir yerlerdeydi ama hiçbir şey Marius'e onu nerede arayacağı konusunda bilgi vermiyordu. Tüm yaşamı şöyle özetlenebilirdi. Nüfuz edilemeyen bir sis bulutundaki mutlak belirsizlik. Onu yeniden görmek, onu, hep bunu istiyordu ama hiç umudu yoktu. Üstüne üstlük yoksulluk yeniden yakasına yapışmıştı. Hemen yanı başında, hemen arkasında onun dondurucu soluğunu hissediyordu. Tüm bu ıstıraplı günlerde ve uzun zamandan bu yana çalışmaya ara vermişti. Bu, tehlikeli, terk edilmesi kolay, yeniden kazanılması zor bir alışkanlıktır. Dozunda alınan sakinleştirici gibi belli bir miktarda hayal kurmak da faydalıdır. Zihnin ve emeğin bazen şiddetli olan ağrılarını dindirir ve saf düşüncelerin sert çıkıntılarını törpüleyen, sağda solda eksikleri ve aralıkları dolduran, dağınıklıkları birbirine bağlayan hafif ve serin bir buğunun ortaya çıkmasına neden olur. Ama fazla hayal insanı sular altında bırakır, boğar.
Düşüncelerinin yerini tamamıyla hayaller almış zihin emekçisinin vay haline. İşin içinden kolayca sıyrılacağını sanır ve her seferinde hep aynı şeyi söyler. Yanılgı. Düşünce zihnin, hayal hazzın ürünüdür. Düşüncenin yerine hayali koymak, yemeğe zehir katmaya benzer. Hatırlanacağı gibi Marius bu aşamaya gelmişti. Tutku ortaya çıkmış ve onu amaçsız, dipsiz bir kuruntuya sürüklemişti. İnsan evinden sadece hayaller kurmak için çıkar. Tembel bir yaratıcılık, uğultulu ve durağan bir uçurum ve işsizlik uzadıkça ihtiyaçlar artar. Bu bir yasadır. Hayaller kuran kişi doğal olarak cömert ve yumuşaktır. Gevşeyen zihin karışmıştır. Çünkü gevşeklik kötü olsa da cömertlik iyidir. Ama çalışmayan yoksul, cömert ve yüce gönüllü kişinin işi bitiktir. Kaynaklar tükenir, gereksinimler artar. En dürüst ve en güçlüler kadar en onursuz ve zayıf insanların da yuvarlandığı intihar ya da cinayet gibi iki çukurla sonlanan ölümcül yokuş. İnsan sadece hayaller kurmak için çıktığı evinden günün birinde kendini suya atmak için çıkar. Aşırı hayal kuranların sonu eskaslara ya da lebraslara benzer. Marius gözlerini göremediği kıza sabitlemiş bir halde bir yokuşu ağır adımlarla iniyordu. Burada yazdıklarımız garip görünse de gerçektir. Yokluğu hissedilen bir varlığın anısı yüreğin karanlıklarında aydınlanır. Gözden kayboldukça daha fazla ışıldar. Umutsuz ve karanlık ruh ufukta içsel gecenin yıldızı olan bu ışığı görür. Marius'un tüm düşünceleri o kızda yoğunlaşıyordu. Ondan başka bir şey düşünmüyor, eski takım elbisesinin artık giyilemeyecek hale geldiğini, yeni takım elbisesinin eskidiğini, gömleklerinin, çizmelerinin, şapkasının, yani hayatının yıprandığını belli belirsiz fark ediyor, kendi kendine "Ölmeden önce onu bir kez görebilseydim," diyordu. Geriye tek bir hoş düşünce kalmıştı. O da onu sevmiş, bakışlarıyla bunu belli etmişti. İsmini bilmese de ruhunu tanıyordu ve belki de ne kadar gizemli olursa olsun bulunduğu yerde Marius'u sevmeye devam ediyordu. Onu nasıl düşünüyorsa o da kendisini düşünüyor olamaz mıydı? Bazen seven her yüreğin yaşadığı o tarifi imkansız anlarda sadece kederle dolu zihninde sevincin belli belirsiz titreştiğini hissediyor, kendi kendine "Bu düşünceler ondan bana ulaşıyor" dedikten sonra ekliyordu. Belki benim düşüncelerim de ona ulaşıyordur.
Bu yanılsama bir an sonra başını olumsuz bir anlamda sallamasına neden olsa da bazen ruhuna umuda benzeyen ışıltıların yayılmasını başarıyordu. Ara sıra, özellikle de akşamın hayalperestleri hüzünlendirdiği o saatlerde beynini dolduran aşkın en saf, en çıkarsız, en ideal hayallerini kağıda döküyor, bunu ona yazmak olarak adlandırıyordu. Akıl sağlığının bozulduğu düşünülmesin. Tam tersine, çalışma ve belirli bir hedefe kararlı adımlarla yürüme yetisini kaybetse de her zamankinden daha keskin görüşlü, daha sağduyuluydu. Garip gelse de Marius gözünün önünde geçen en önemsiz olayları ve kişileri bile dingin ve gerçek bir aydınlıkta görüyor, onurlu bir bezginlik ve saf bir kayıtsızlıkla her konuda doğru hükme varıyordu. Ümidini neredeyse tamamen kaybeden yargısı yukarıdan bakıyor, havada süzülüyordu. Bu ruh hali içinde hiçbir şey gözünden kaçmıyor, hiçbir şey onu yanıltamıyor ve her an yaşamın, insanlığın ve kaderin derinliklerini keşfediyordu. Tanrı'nın en kaygılı anlarında bile aşka ve bahtsızlığa layık bir ruhla donattığı kişi ne mutludur. Bu dünyadaki nesneleri ve insanların yüreklerini bu çifte aydınlıkla görmeyen kişi hiçbir şey görmemiştir ve hiçbir şey bilmiyordur. Seven ve acı çeken ruh yüceliğin doruk noktasındadır. Zaten peş peşe akıp giden günlerde hiçbir yeni gelişme yaşanmıyor, her an o kasvetli yaşam alanının daha da daraldığını hissediyordu. Dipsiz uçurumun kenarını şimdiden seçebiliyordu. Nasıl olur diye tekrarlıyordu. Ölmeden önce onu göremeyecek miyim? Saint-Jacques Caddesi'nden yukarı çıkılıp bir süre şehir kapısının kenarındaki eski bulvarın solundan yürünürse, Santi Sokağı'na, sonra Glacier'e varılır ve Gobelin çayına gelmeden biraz önce Paris bulvarlarının uzun ve tek düze kemerinde Ruisdael'in oturup etrafı izlemeyi tercih edeceği tek yer olan bir tarlaya rastlanır. Tasvir edemediğim bir zarafetin yayıldığı bu tarlanın yeşil çimenliğinde paçavraların rüzgarda kuruduğu ipler gerilidir. Etrafını inceleyen biri, orada on üçüncü Louis döneminde yapılmış bir bostan çiftliğinin çatı pencereleriyle kaplı tavan arasını, kırık dökük çitleri, kavak ağaçlarının arasında akan küçük çayı, kadınları, gülüşleri, sesleri fark eder. Ufukta Pantheon, Sağır ve Dilsizler Okulu'nun mili, kara, bodur, garip, gülünç, muhteşem, Val de Grace ile Notre Dame'ın tepesinde yer alan dörtgen, kasvetli kuleler belirir. Görülmeye değer olduğundan buraya kimse gelmez. Sadece her çeyrek saatte bir yolcu ya da yük arabası geçer. Marius'un tek başına yaptığı gezintilerden biri onu çayın kenarındaki bu tarlaya getirdi. O gün bu bulvarda seyrek karşılaşılan bir şey, yürüyen biri vardı. Belli belirsiz, mekanın vahşi büyüsüne kapılan Marius adama "Burası neresi?" diye sordu. "Çayır kuşunun tarlası," diye yanıtladı adam. "Ulbak İvrili çoban kızını burada öldürdü." Ama Marius çayır kuşu kelimesinden sonrasını duymamıştı. İnsan hayallere daldığında bazen bir kelimeyle dona kalır. Tek bir düşüncede yoğunlaşan zihin başka hiçbir şeyi algılayamaz. Çayır kuşu adı Marius'un melankolisinin derinliklerinde Ursul'ün yerini almıştı. "Bak sen," dedi gizemli iç monologlara eşlik eden bilinçsiz bir şaşkınlıkla. "Burası onun tarlası. Bu sayede nerede oturduğunu öğreneceğim." Saçma ama karşı konulamaz bir akıl yürütmeydi. Her gün çayır kuşunun tarlasına gitti.